Evet arkadaşlar, Kartezyen koordinat sistemini bitirdik. Şimdi geldik polar koordinat sistemlerine. E şimdi polar koordinat sistemi açılı eğik çizimler yaptığımız bir sistem arkadaşlar. Bu yüzden kısa süreceğini umduğum bu tekniğe de bağlı olarak açılarla ilgili bu derste birlikteyiz. Kısa bir bilgi vermeye amaçladım. Hem hatırlatma hem de bazı AutoCAD için açı ne ifade ediyor onları açıklamamız gerekiyor arkadaşlar. E, polar koordinat sistemi açısal çizim yapma yöntemidir arkadaşlar. Böyle olduğu için e, dediğim gibi size hemen böyle basitçe ilk olarak açıları, e, daha sonra da AutoCAD'de açı kavramı, e, açı mantalitesi bizim için neyi nasıl ifade ediyor, bunları açıklayalım arkadaşlar. Şimdi şurada arkadaşlar e, ekranda gördüğünüz gibi iki, iki tane bir çizimimiz var. Bunlar açıları gösteriyor şu anda. Şimdi AutoCAD'de AutoCAD programlarında varsayılan açısal değerler ve ilgili ayarlar şu ekranda gördüğünüz gibidir arkadaşlar. Saat yönünün saat yönünün ters yönde hareket eder. Şimdi AutoCAD programı açı sistemi saat yönü tersi yönde çalışır arkadaşlar. Bakın şimdi şu sağdaki çizimden ilk etapta bahsedelim arkadaşlar. Bakın şuradan da kalınlaştırırsak. Şimdi şurada iki tane çizim var arkadaşlar. Şu bir dursun. Bizim için AutoCAD'de önemli olan şu yatay eksen arkadaşlar. Yatay eksenin diğer doğru parçasıyla dik de olabilir, bu yatay da olabilir. Onunla yaptığı mesafe bizi ilgilendiren. Bakın şu yatay x eksenimizle şu y dikey eksenimiz kaç derecelik açı yapmış? doksan derece. Şuraya ne kadar açı yapmıştı? yüz seksen derece. Şurası ne kadar arkadaşlar? Peki şu açı ne kadar? Birazdan açılarda gerçi bunu anlatacağız ama bakın burası da iki yüz yetmiş derece. İşte tam olursa ne kadar? üç yüz altmış derece. Hiç açı olmaz, düz çizgi olursa sıfır derece gibi. Yani bizim şurada bakın saat resimlerini de koyduk. Mesela saat yönünün tersi yönde dediğimiz olay da bazen anlaşılmıyor. Akreple yelkovan normalde ne tarafa doğru hareket eder arkadaşlar? Bakın şuradan başlar değil mi? Kırmızı okun da gösterdiği gibi bu şekilde hareket eder. E, o zaman biz normalde tam şurayı sıfır noktası baz alsak işte on, on beş derece ne kadar olacak? Şöyle olacak. İşte otuz derece ne kadar olacak? Şöyle bir açı oluşacak. Şöyle, şöyle bir açı oluşacak. Öyle değil arkadaşlar. AutoCAD'de öyle değil.
AutoCAD'de sıfır noktası, başlangıç noktası şu X yatay eksendir arkadaşlar. Bunu baz alır. AutoCAD için şu yanlış, şu doğrudur arkadaşlar. Bunların ayarlamalarını falan değiştirebiliyoruz. Onu birazdan göstereceğiz. E dediğimiz gibi şu yatay eksenin saat yönünün tersi yönde hareket etmesi. Bakın saat yönünün ne tarafa doğru gider? Böyle. Biz açıları nasıl hesaplayacağız? Böyle. Bu tarafa doğru arkadaşlar. Ayarlamalarını nereden değiştiriyoruz? İşte başlangıç yönü, başlangıç noktası, sıfır noktası. E, bahsetmiştik. Unit kısmından arkadaşlar. Neydi bizim e, kısmımız? Şey, komutumuzun kısa yolu un. U N Enter dedim, girdim. Bakın burada bazı uzunluk, açısal vesaire ayarlar vardı. Şu direction kısmına tıkladığımızda da bakın şöyle alalım şuraya. Direction control kısmında da siz sıfır noktasının neresi olmasını buradan belirleyebilirsiniz. İşte biz e, doğu yönünü sıfır noktası olarak belirlemişiz. Bakın şöyle doğu yönü sıfır noktası. Zaten varsayılan ayarlar da bu şekildedir. E, buna bağlı olarak çizim yapın arkadaşlar. Çok değiştirmenizi önermiyoruz. Çünkü e, sistem komple değişiyor. Bunun üzerine kurgulanmış. Birçok komut bu, bu şekilde daha rahat kullanılıyor. Hani bu ayarlarla pek fazla oynamayın. Varsayılan değer neyse bizim size şu anda anlattığımız e, neyse o şekilde kullanmaya çalışın. E bunu hocam şurayı sıfır noktası yapamaz mıyız? Yapabiliriz. Bakın şunu tıklarsanız sıfır noktası neresi olacak? Burası. Bu sefer buradan başlayacak hesaplamaya. İşte yüz seksen dereceyi belirlerseniz açıyı işte otuz derecelik bir açı nasıl olacak o zaman? Şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Buradan hesaplamaya başlayacak gibi. Ben tıklayarak belirlemek istiyorum. İşte buna buraya seçerseniz dersiniz ki e, okey diyelim. Benim belirlediğim bir çizgi, çizdiğim bir çizgiyi sen sıfır noktası olarak belirle diyebilirsiniz. Ya da oraya şey girebilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bakın şuradan e, direction kısmından e, ben şu açının işte şuradan yazarak kırk iki derecenin sıfır olarak baz alınmasını istiyorum gibi belirleyebilirsiniz. Biz şu ayarı ayarlayalım arkadaşlar. Okey diyelim. Bizim için şu an önemli olan o, dediğimiz gibi AutoCAD'de açı. Peki illaki ben saat yönünde değer girmek istiyorum diyorsanız arkadaşlar ya sistemi değiştireceksiniz. Bunu nereden değiştiriyoruz? Bakın yine U N Enter yazdım. Direction dedim. Pardon. U N Enter yazıp şurada clockwise seçerseniz, şöyle işaretleyip OK derseniz bu sefer açı sistemi bu tarafa doğru, yani şu şekilde çalışmaya başlar arkadaşlar. Onu da oradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Onu tekrar eski haline döndürelim. Ben saat yönünün ters yönde çalışmak istiyorum. Okey. Gelelim açı çeşitlerine arkadaşlar. Şimdi şurada sıfır derecelik bir e, açımız var. E, çizimimiz var. Şu doğru parçasının yaptığı açı sıfır derece. X yönü nereye bakıyor? Doğu, bu önemli. E, kuzey, batı ve güney, bu sıfır derecelik bir açı arkadaşlar. İşte dar açı. Dar açı neydi arkadaşlar? doksan dereceden küçük olan bütün açılara biz ne diyorduk? Dar açı diyorduk. Şu yatay x eksenimiz e, bu doğru parçasıyla şu doğru parçasının üç yüz altmış derecelik dilimdeki ifade ettiği e, pay arkadaşlar açı olarak ifade ediliyor. Ne kadarmış mesela? Bu yirmi beş derece dar açı. Yine burası x doğu yön, bu taraf batı, kuzey ve güneyi ifade etmekte dar açı. Dik açı arkadaşlar x yatay eksenimizle y dikey eksenimizin tam birbiriyle dik olarak çakışması halinde ortaya çıkan açıydı. Dik açı. Burası x artı x yönü doğu, eksi x yönü batı, işte artı y yönü e, kuzey, eksi y yönü güney olarak ifade edilir. doksan derecenin zaten kendi özel bir sembolü vardı değil mi? Şöyle e, tam bir köşe şeklinde, ortasında da bir işte bir nokta, şu şekilde doksan derece ifade ediyorduk. Özel bir durumu var onun. Geniş açı arkadaşlar doksan derece ile işte yüz seksen derece arasında kalan açılar da bizim için geniş açı olarak ifade ediliyor. Bakın yine şu x yatay eksenimizle doğuya bakan x yatay eksenimizle şu doğru parçasının arasındaki kalan açı kaç dereceymiş arkadaşlar? yüz kırk beş derece. Dediğimiz gibi bizim için şuradan itibaren hareket ederek hesapladığımız açı geniş açı. Doğru açımız var arkadaşlar bir de bu yüz seksen derecelik bir açımız. Bakın artı x yönüyle eksi x yönü arasındaki kalan bir doğru parçasının üzerinde belirli bir, bir noktanın etrafında kalan yüz seksen derece. Bunu devam ettirip bir tur attırırsınız da o da tam açı yüz seksen derece olmuş oluyor arkadaşlar. Bir de ters açımız var. Bizim refleks açı. E, şu an buna doksan derece hocam bu açı diyenler olabilir. Bu açı doksan derece değil arkadaşlar AutoCAD'de. Eksi doksan derece derseniz doğru olur ama bu açı iki yüz yetmiş derece. Nasıl iki yüz yetmiş derece oluyor? Bakın şunu eğer arkadaşlar şunu uzatırsanız şu tarafa doğru şöyle hemen uzatıvereyim. Bakın yüz seksen derece burası etti mi? Etti. doksan derecede burası toplayın. Ne etti? iki yüz yetmiş. Bizim için AutoCAD'de şu açı iki yüz yetmiş derece ya da eksi doksan derece ifade eder arkadaşlar. Bu da ters açı olarak ifade edilir. X doğu yönü yine eksi y yönünde güneye bakan e, şu şekilde bir açımız refleks açı diye de geçer. Şu da tam açı arkadaşlar. Tam açı neydi? Bir tam tur yapılan açı sıfır dereceye benziyor. Yine X doğu yöne bakıyor. Bu şekilde tam açı.
E, dediğim gibi illa ben e, inat edip de açıları saat yönünde gireceğim diyorsanız e, açı işaretlerinin başına eksi işareti koyup da girişte yapabilirsiniz arkadaşlar. E, AutoCAD'de açı ve açı çeşitlerimiz bunlardı arkadaşlar. Bir sonraki derste e, polar koordinat sistemi ile uygulamalı çizimler yaparak konuyu pekiştirelim arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.